Eksik, notasız bir türkü bu. Düzensiz bir şiir, bir kesik nefes, bir sayıklama kendi içindeki şizofrenik adamla. Bu bir parmak ucu yangını, bir şarap sonrası, ten kokuş. Ne zaman dokunmak istesem, yakmaya başlıyor en uç'tan başlayarak. Ne zaman kapatsam gözlerimi, yürümeye başlıyor içimdeki wolkanik depremler. Ne zaman bir kadın çığlığı duysam, patlıyor kulağımdaki zar. Ne zaman bir kadın görsem, başlıyor en sewişgen yanımdan kanamaya. Dokunmak, yanmak, yanmak, dokunmak, sewmek, gitmek, sewmek, ölmek, gitmek, kalmak, kaldıkça ölmek ve yine de yürümek kesik ayaklarla bir tuz sahrasında. Ne zaman başlasam seni yazmaya, ellerini arıyorum saçlarımın arasında. Ne zaman senden konuşsam kendimle, tam ortasından yırtılıyor gece. Ne zaman bir tufan kopsa kirli ve karanlık, sen oradasın diyorum. Ne zaman bir bekleyen görsem garda, otogarda, durakta, seni beklediğim gün geliyor aklıma. Ne zaman NUH dese biri sus diyorum. Ne zaman tufan dese biri ah diyorum. Hezar car ah. Gözlerin, ellerin, dudakların, ellerin, gözlerin, dudakların, sayıkladıkça çoğalan yanların, çoğaldıkça yalnız bırakılmışlıkların, parmaklarımdaki sızı, dökülen diş etlerim, kanayan dizim, kollarımdaki yanıklarım, yola çıkmışlıklarım, yoldan dönmüşlüklerim, yolsuzluklarım, parasızlıklarım, sabah uykusuzluklarım, teslimiyetlerim, sığınmışlıklarım, yalanlarım, yalakalıklarım, yamalarım, yamanmalarım, tektonik gözyaşlarım, heybetli direnişim, sırtımdaki dağ, esmer kırıklarım, kırıklarıma bastıkça çoğalan kamusal yalnızlıklarım. Ne zaman yazmaya başlasam seni, bir sayıklamada buluyorum kendimi. Ne zaman yazsam seni, inanılmaz bir heybet alıyor cümleler. Ne zaman senden açılsa muhabbet, cevap, koptu kopacak kıyamet.
O gemiye binmeyecektin kadın. O gemiye binmeyecektin. O gün gitmeyecektin kadın. O gün gitmeyecektin. Yirmisinde bir kadın duvağına astım kendimi. Hep kırmızı, kan kırmızı.